Ben dinle. yüzümden de ne? Hmm. Ben çok çalışıyorum. Ve bu ya hepimiz bölümü çok izleyenler çalışır. anlar. Bölümü izlediğinizde kim ne kadar çok çalışıyor anlamışsınızdır. Ben, tamam, ben son dört 4 haftadır Başrol, sensin. çalışıyorum. Estağfurullah. Ben diyeyim. ortalar Yok, ortaları şey, şey estağfurullah. yapıyorum. Estağfurullah. Öyle demeyelim. Ne kadar özledik sizi ama. Çok, çok özledik. özledik. Gerçekten özledik ve Hande haklı. Sen ee, kim ikiye bu, mi böldün bunu? Çok teşekkürler. Ya çok tatlısın. Tamam, ee, Yoğun bir tempo yüzünden gerçekten aşırı yoğun bir tempo yüzünden şey yapamadık. Evet. Bir türlü denkete. Ama araya özlem koymak da iyi değil mi? İyi, evet iyi. araya özlem koymak güzel ve yani açıkçası siz harikasınız yani hep yanımızdasınız o yüzden evet. we love you küfür etmemeye çalışacağım çünkü artık <laughs> neden, neden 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 neden? Çünkü sana ses annemin <laughs> evet. yolladığı bir sesli mesaj var hu yani baya küfür etmeyeceğim. Ama ama küfür demiyorduk ona. Küfür değil yani. Fuck evet. kötü bir kelime <laughs> değil. Yani <laughs> söylemek Hiçbir zorunda da şey değil yani. Mı? Tamam fak yani rica etmiş söylemek fak zorunda değil. Fuck yani. Ederim. Neyse. Um, na di, direkt sorulara mı geçelim? Ne yapalım ki? Ya, evet. Mi? Yani... Biraz soru olmaz. Sorunuz ya. Ki o evet nereden, geleneği evet. geleneği biraz bozduk Karavanda değiliz çünkü hemen sahneye gireceğiz. O yüzden Eda evdeyiz şu an. Eee um, Arayacağım seni akşam, aradın ama sahnedeydim o yüzden arayacağım seni. Nerede? Arkam. Benim ablam nerede ya? Senin ablan Gamze nerede? Gamze ne yapıyorsun? Gamze! Gamze! Gamze. <laughs> Okey. Bu... Soru mu? Ha, bu soru galiba. Soru işareti. Nasıl? Okay. Bunu unutmuş olamazsın. Unuttum valla. Aaa, mis. I love you Hande'ler her yerde. Bir dakika, nerede? <gülüyor> <gülüyor> Nasılsın? İyiyiz, teşekkürler. ile ilgili ne oldu mu? <laughs> Mükemmel bir soru. İddiayla ilgili... Şimdi... Bir dakika, o soruyu çıkarayım. Bunu... Koyayım mı yoksa izleteyim mi şimdi? Hayır, koyma. Ya, ya koyma çünkü yine çok pardon çalıştı. senin doğum gününde zaten çok seni öyle korkuttum. Öyle korkmadığımı herkes biliyor da. Herkes iddai kaybettiğini beni her gün korkutmaya biliyor. Çalıştı. Ve şöyle bir görüntü var. Bir dakika. Gerçekten gösterecek misin? Bir dakika başa alacağım ve korkmadığımı arkamdan yine geldi. Çünkü yönetmenimiz korkutum. önden söyledi Hande orada saklandım. Eğer <laughs> lütfen herkes korktu Hayır, orada sen kimse korkmadın. Söylemedi. Neyse öncesinde korkuttuğumu biliyoruz. Hayır korktum. Eğer Hande kabul ederse o ben zaman bak size söz söz araba pozu o zaman net gelecek ama kabul etmiyor. Bir dakika etmiyor. Da bunun karşılığı olamaz. Bu araba pozunu aylar önce söz verdin. Biliyorum ama sen de aylar önce ne? iddiayı kaybedersem o zaman neydi bizim ama neye mi? iddiaya girmiştik. <laughs> Ne? Telefon. Evet, o kişi Tamam. Neyse. O yüzden iddianın sonucu bu. İdanın sonucu. korkmadığını iddia ediyor ama ben korktuğumu Iddia ediyorum. Saat kaçta doğdum? O artık yani onlar o şeyler gizli kalsın. Chika Uh, uh, yeni iddiaya yeni girelim. Şey. Evet. Oh my gosh. <laughs> Pardon bir yandan. Ha. Huh? Böyle bir şey mümkün mü acaba? Hey hmm. Why don't you work in a movie together? Neden birlikte bir film yapmıyorsunuz? Neden olmasın? Yani Neden şu an misin? bir dizi yapıyoruz. Uh, Emin değilim. Benimle çok çalışmayı seviyor mu ondan emin değilim. <laughs> Bir daha çalışmak ister mi ondan da emin değilim. Yani cevabını bildiğin şeyleri nasıl rahat konuşuyorsun? Hazır mısın? Bak hemen konuyu değiştiriyor. <laughs> cevabını bildiğin şeyleri kadar rahat söylüyorsun çalışmak istiyor musun benimle bir daha? Tabii ki isterim. Okay. Sen ister misin? Yani bilmiyorum yani şimdi. Sen ister misin? Ben cevap lazım. <laughs> ben, isterim. <laughs> ben yüzde yüz isterim. Sadece şunu düşünüyorum yani biliyorsunuz televizyonda kısıtlıyız. <laughs> ee, o yüzden dijitale dizi mi Böyle bayağı başka bir şey <gülüyor> böyle <laughs> alttan bana böyle tekme diyor sus evet, sus, çünkü sus. Yani, ha, yo, böyle şeyler, Evet çünkü yani. Ee, yo şaka. Şu an bu işimiz var. Bu işi de çok seviyoruz. Bu iş devam ediyor. O yüzden what's up? Serkan'la Eda devam. Nedir bu? Kahve <laughs> <laughs> değil mi? Hı -hı. Ama soğuk kahve. Soğuk. Ama soğumuş mu? Soğuk. Mu? Bence soğuk kahve de. Bence soğumuş bir kahve. Dilimi sokacağım sadece. Bence güzel. Fena değil. Evet, bir sonraki soru. Yeah, ne Hatta son tamam. soru galiba. Ben iyi yapmışım bu videoyu. Sette kaç Hande hayatında? Evet, <laughs> ben oh. almak sevdim mi? He, ben başka bir şey anladım. <laughs> anladım, anladım. Yap tamam Kerem. Tamam. <laughs> Yani ben yönetmen görüntü yönetmen Hande neden demeyim. aynen aynen setini bastı? Çünkü Hande gerçekten... Basmak değildi bir dakika. O, ba basmadı e aynen. ama o kadar olağanüstü bir partner ki repo gününde çalışmak zorunda kaldım ve beni yalnız bırakmamak için bütün ekibe ekler getirmişti o gün. That's Böyle şey Fucking amazing. Oh. E bir gün benim de başka bir işim olduğunda partnerimden beklerim uğramasını. Yani o işte çalışıyor olursam orada olurum. <laughs> Çalışmasan gelmeyecek misin? Bir dakika. <laughs> Bu konuyu konuşmak lazım. Ne? Ben de hiç kimseye gelmeyeceğim. Ben neden geldim o zaman? Çünkü Anladım o iş, an. bu işten önce vardı. <laughs> Uuu um... güzel soru. Bir dakika sen de fanısın ya. Sen. Hufflepuff. Hogwarts bina, Hogwarts binası mı? Evet. Ama Hogwarts. Bina zaten ama o yüzden anlamadım. Hayır sen hangisin? Yani Hufflepuff mısın, Slytherin mısın? Öbürlerini bilmiyorum.

bir önce bunu yapacak. Biliyorum. Bir ay biraz böyle şey yapmak istiyorum. Güzel. Evet bu hayır. soru bu. Şey, şey vardı ne? ya. Ne? Gerçekten mi? Evet, hayır. Niye ya? Hayır. Laf sokalım ya. hayır. Laf sokalım ya. <laughs> Kerem, tamam. Bazen laf sokulan... Set hazır mı? Set hazır. Hazır değil. <gülüyor> <gülüyor> Would you work together if given... Al işte. Neden sürekli böyle şey, şey, şey <laughs> seç, yes, seçiyorsun? Yes, bunu cevapladık. <laughs> evet. Um, Okey. Rastgele bir soru seçelim mi bakmadan? Ama seçmedin. En sevdiğin bölüm hangisi? Çok zor. 30 küsur oldu artık. <laughs> Ama hepsi çok güzel. Hello <laughs> from Germany. Hi Germany. hangi? Uh, Mavi <laughs> de aynı inatçı? <laughs> Sen <laughs> de aynı inatçısın? <laughs> <de aynı gülüyor> Bence mavi gerçekten mavi. gördüğüm en tatlı bebeklerden i̇natçı, biri. İnatçı, inatçı, çok inatçı. Um, birini alalım mı live'a? Bence öyle bir zamanımız yok. Bak görüyorsunuz değil mi? Güzel fikirlerden Çünkü fikirler ben benden çıkıyor. Ben Güzel fikirler benden çıkıyor. Ama yapmak istemiyor. Çok yapmak istemiyor. Kötü bir emin ol. Oluştu. Bak yine emin oldu. Olur. Yani hep şu camiye açıldı. Ya bir <anda> ama <laughs> kime bir şey oluyor? ve Kötü bir fikir. Ben ben yapıyorum. şunu diyorum. Birini alalım yani ben da ben, ayrı. Bence Bana neler ya. diyor? Yani. Okay. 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 <laughs> Bunu yapacak <laughs> bir zaten. <izah verecek. gülüyor> Ben saatlerce Hande'nin taklidini yapabilirim. Çünkü bugün evet, çok yapıyorum. eğleniyorum. Sette Aşırı yapıyorum. eğleniyorum. Hande'yi taklit etmek gerçekten çok zevkli bir şey. Ben ne yapıyorum ki taklit ediyorsun? Yani yapıyorsun. Halkına değilsin ama yapıyorsun. Şey. Um, evet. Evet. <gülüyor> <gülüyor> evet. Ya, o o. Ben o, senin o, taklitini yapsam acaba? Yok yok. Fazla olur. Fazla mı olur? Fazla olur. Peki. Um... Hiçbir zaman demeyeceğim şeyler var çünkü orada. Fak dersin. Demeyeceğim. Bu dizi bitmeden önce ben bir Hande'nin fak değişini yakalayacağım ve bunu paylaşacağım. Anne şimdiden özür diliyorum. Baba umarım izlemiyorsun. Demeyeceğim Neyse. merak etme. diyecek Demeyeceğim. diyecek. Demeyeceğim. Başarı. <gülüyor> başarı. <gülüyor> um, şey diyecektim. Ne? Bu akşamki kaçta başlıyor bölüm? Dokuzda başlıyor bölüm. Kaçıncı bölüm? 28, 29, 29, 29. Kapat bence. De 29. Kapat. kapat, kapat. 30 yayınlanıyor. 30 ya. mu? Ya. Ben 30. hangi işteyim sen hangi iştesin ya hala. 30. 30. <laughs> 30. bölüm yayınlanıyor. Neyse. Evet. Şu. Ne bir şey söyleyeceksen bu önce bölümü, bana söyle. Bu bölümü hatırlıyor musun? <laughs> evet. Sevdiğim bir bölüm mü? Evet. Eğlenceli bir bölüm değil mi? Çok eğlenceli. Peki. Ne? Şile'de çektiğimiz bir sahne var. Hatırlıyor musun? Ay. Gerçekten bak çok güzel bir sahne var. Müthiş bir sahne çektik. Peki biz durduk ya. Hayır <gülüyor> yani. <gülüyor> biz çok müthiş <laughs> değiliz belki ama yapılan <laughs> ışık yani her şey çok güzel bir sahne var. Çok şanslıyız gerçekten çok şanslıyız. Evet. Onların üstü bir ekiple çalışıyoruz yani. O yüzden heyecanlanıyoruz her gün. Müthişler ve ikimizden daha fazla çalışıyorlar o yüzden they deserve everything. Um, ama evet yani bu akşam o sahneye heyecanlıyım. Gerçi çok güzel sahneler var. Um, evet ya güzel güzel bir bölüm olacak. <laughs> güzel bir bölüm olacak umarım. Uh, olacak. Umarım siz beğenmişsiniz. <laughs> um, Şaka yapıyorsun. Şaka. Ne? Bir milyon yüz bin. 120 okay. Bir milyonu zaten geçmişsiniz. 150... Yüz <laughs> elli milyon... bin. Guys, what? Yüz elli de sen çarpı. What? Up. Hayır ama kalp unutmaz bizim hashtagimiz. Evet ama bir yandan da şey de var. Bak, güzel Sen çal da. Var var. Ama kalp unutmaz şu an 1.1 evet. 1. 12. 1.12 1.120 bin. 1 milyon 120 <gülüyor> bin. <gülüyor> Yok 1 milyon 120 bin tweet atılmış. Wow. Şaka gibi. Yani you all are very amazing. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Böyle bir destek yani come on. Biz de sizi takip ediyor olacağız merak etme. Come on. Başka? Başka? Son bir soru. Ama lütfen, lütfen güzel bir şey seç. Ne oldu? bu artık yazıları unutmuşum. Emoji, so, you get back your memory. Hmm. Keşke. Ama bir şey diyeceğim, bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim. <laughs> ne? Geçen bölüm çok iyi oynamadı mı? Ya yapma şimdi. Yo yo, gerçekten yani... Yapma şimdi ya. Benim işim kolaydı çünkü ben hafızamı Saçmalama, kaybettim ama... Saçmalama o kadar ama... zor bir şey oynadım yeah, ki. Yo ben hafızamı kaybettim, what the fuck. Ama... Ne alakası var? Yani bu kadar yaşanmışım üstüne hiçbir şey hatırlamıyorum ama oynadım. She rocked it. Rocked, Teşekkür rocked edelim. yani. Tamam Kerem öp, tamam öp beni. Woo! <laughs> Woo! Ya Gerçekten ama tamam. çok iyiydin. Çok çok Teşekkür iyiydin. Teşekkür ederim. Çok iyiydin. Değil mi? Yeter. She's good. She's Yeter good. mi? She's awesome. Başka soru mu? She is amazing. <laughs> Evet, ıı, tamam o zaman son bir soru ıı, buluyoruz. And then we have to go. Çünkü çekim. Evet. Çekim. Hatta havada karardı bence. Hatta havada, havada karardı ve bir maç var. Onu izlemek zorundayım Ama maç 9'da bitiyor o yüzden. Böyle maç 9'da bitiyor. bitiyor. Ondan sonra sen çal kapımı. Hmm. Sen izlersin. Hmm. Ben de İzleyeceksin izleyeceksin tabii ki yani. Güzel. <laughs> <laughs> Bu. <gülüyor> Bu olsun mu? <laughs> <laughs> Söyleyecek misin? <laughs> Ya deva Çişim var. Çok çişim, <laughs> var. çok çişim var. Çok çişim var. Yok. Çok çişim var şarkısına özel bir şey yapacağız. Ama evet. Ama Hande de çok seviyor. Çünkü güzel bir şarkı. Ben hiçbirini seviyorum sözlerini değil ritmini ben yazmadım mı? Evet <laughs> sen yazdın. Ama sözlerin tamam ama Sözler güzel evet yani değil. insanların seti artık herkesin Herkes ne zaman birine şişi gelince. Tamam bunu konuşmamak gerekiyor. Çok şişim var şarkısını söylüyor. Ama güzel bir şarkı, yani, şarkı çok yazdı. Çok şişim var şarkısı bence. Tamam bunu söylemedik. Şey iş annenden bir mesaj daha gelecek bence sana. Annem umarım hala uyuyordur. <laughs> Amerika'da saat kaç bilmiyorum şu an. Um, okay. Şimdi. Bence Ben de son soruyu aldı. Ya şunu görmenizi isterim gerçekten böyle e, soru şeylerini açıyorum. Sadece seni çok seviyorum Hande. Hande harikasın. Seni çok seviyorum Hande. I love you Hande falan filan. Sadece yani Yerefli come on guys. Yok çünkü. Ya uh, sen ne uh, kadar büyük yalancı biri oldun. Yok yok yok. <laughs> uh, will there be more seasons? We'll see. Um, arada bir, bir, bir falan yapar Ne gibi? Nasıl yapabiliriz ki bilmiyorum. Ne oldu ki? En çok çekmeyi sevdiğin insan ne? Sahne? En çok çekmeyi sevdiğin insan ne? Bilmem. Hmm. Kendinin en sevdiği şarkı. Çok şişim var. Ya <laughs> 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 bak oraya sana senin eski dizine güzel bir gönderme yapmışlar. Halka çok güzeldi evet ben çok sevdim. Halka güzel bir diziydi evet güzeldi. I love when you say fuck thank you fuck. <laughs> Seçecek misin şimdi, artık? Şimdi bir dakika bu konuya girelim mi hiç? Girelim mi? Hayır. girmeyelim mi? Çünkü Fenerbahçe ya, yani varken başka takım hakkında konuşulmaz. Okey. Okey, kapandık Fenerbahçe onu. God... <gülüyor> hayır, <gülüyor> hayır, asla. Fener Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Galatasaray tabii ki de. Fenerbahçe mi? Yani konuşmaya gerek mi var? <laughs> Fenerbahçe çok başarılı bir takım çünkü Avrupa kupaları kazandı. Neyse. bir şey demeyeceğim çok kötü <laughs> yere gidecek. Her takıma, her Türk takımına saygımız var. Evet ama Aa... herkes kendi tabii Neyse. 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 Okey. Okey. Okay. Konuşmayacağız bunu. Hayır ya. Atölye Örsel yapma ya. <laughs> <neyse>. Yapma ya. <laughs> Sen yani come on. Evet Serhat. Okey. Evet, neyse Serhat'da tamam. Serhat'la anlaşamadım. Tamam. Neyse. <laughs> neyse. Um, bak herkes senin fuck demeni istiyor. Öyle bir şey yok Kerem. Yok öyle bir şey diyeceksin. Kapatıyoruz. Bir gün dedi. Hadi kapatalım. Gerçekten. Set bekleyecek hadi. Set beklemiyor şu an. Hello from Croatia. Croatia hi. Sen bu durumda. <laughs> bunu cevaplamak ister misin? Hayır. Peki tamam. Bak görüyorsunuz. İstemiyorum bir şey. Çünkü isterim. daha istemiyor istemiyor iş, iş yani. bizim iş. Bir milyon tweet. Sıfır gelsin. Bir şeyler konuş ben seçince. <laughs> ben senden korkuyorum aslında. Ben ayağım kızım bir şey seçeceksin diye. <laughs> o kadar <laughs> değişik sorular var ki bu, burada bu, arkadaşlar. İnanamazsınız. Bu, bu. Ya öyle bir şey. Ses konusu olabilir mi? Girelim mi bu konuya? Bence girmeyelim. Peki tamam. bak görüyorsun hiçbir şey kabul etmiyor. Um, okay. <laughs> Tabii. Can you speak English? Do you know how many fans you have in Iran? I don't know. I don't know. Can you speak Arabic? Yeah, <laughs> <How can gülüyor> no. You? şöyle şöy. <laughs> Sadece Habibi. Ama Habibi. Habibi, habibi. çok güzel. Habibi. Habibdi, habibi. Habibi. Ee, Kıbrıs'ta Bence... hiç bulundunuz mu? Sen hiç Kıbrıs'a gittin mi? Ben gitmedim. Ben ve çok kaç istiyorum gitmek ya. Osman Alkaş çok, çok sevdiğim Kıbrıslı bir oyuncu. Çok ne? Serkan neden unuttun ki? Sorma ya uçak kazası. <laughs> Uçak kazası geçirdim. Ne yapayım? Yani bak, ya bak, şöyle bir şey oluyor verdim. ama bazen, bazen Çalma karakterlere verdim. o kadar çok böyle sahipleniyoruz evet. ki böyle evet. gerçekten karakterler Çalma hakkında. Ya, ya ben uçak kazası geçirdim falan filan <laughs> böyle şey. Um, okay. <laughs> <En doğal canım. gülüyor> What time is it in Turkey? It's 1852, which is 6:52. If you were <gülüyor> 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 Keşke <laughs> <laughs> Bu soruları görebilseniz ya Evet Hep ya güzel çok, soru gerçekten çok değişik sorular var evet, Hayır Onu bir kere konuşmuştuk Serkan Kerem'e benziyor mu Yani <gülüyor> Yani <gülüyor> Neyse bir şey derdim demeyeceğim Ne derdin <gülüyor> <gülüyor> Ben de bir şey derdim Tamam. Bunu, bunu cevaplamak ister misin Hayır <gülüyor> <gülüyor> Ya bunları tamam. açık açık En gördüm. önemli soru. Çay mı kahve mi? <laughs> ben çok sıkıştırıldım bu layda farkında mısınız? Çay mı kahve Şu mi? Şu anda biri ben şeydi bunu sen. Bunu mu konuşmayacak mısın? Bunu söylemeyecek misin? Söylemiyor. Hiçbir şey söylemiyor. Peki bir dakika bu Q&A ne? İlk defa görüyorum bunu. Ben de. Basalım mı? <laughs> bir dakika çok merak ettim. <laughs> çok merak ettim. Aa. He. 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 tamam. tamam. <laughs> Peki. Peki böyle bir interaktif bir şey olamıyor mu? Bilmiyorum. Bence birini live alalım ya. Alalım yani ya, come on. Zeynep hadi tamam. Hadi. okay. Birini live alıyoruz. Doesn't matter where you live, doesn't matter where you're from. Sadece saçma sapan sorular sormayın ve saçma sapan şeyler göstermeyin yoksa. Evet, böyle şeyler <laughs> yaşanmaz. <laughs> okay, buna mı basıyoruz? Evet. Ten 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 Pardon telefonum çaldı. Ee... Bu olsun mu? Hı hı. Saç. Herkes gitti. Herkes gitti. Nasıl? Serhat. Evet, tamam. Yo, hiç kimse çıkmıyor. Evet. Okey. yani birilerini live al. Tamam. Dun çıkmıyor. Ki birini live almaya Hazır Çalışacağız. Diyor, Serhat. <laughs> Serhat, hazırsan niye çıkmıyor? Okey. Aa, heh, <laughs> tamam. Okey, alıyorum bun... bunu. Bilmiyorum, bunu. Bilmiyorum. Tamam, birini alıyorum. Al, onu al. Evet. Bir dakika. Bir dakika. Aç mı? Ne yapalım? Bir dakika, korkuyorum. Korkuyorum. <laughs> Ne oldu? Bir iki, Bağlanmıyor galiba. Bağlanmadı. Kapan, kapan, <laughs> Tamam. Ama bir kişiyi alacağız. Onun için gerçekten gitmemiz lazım. Kusura bakmayın, biraz sıkıcı bir şey oldu. Alalım mı bunu? Aladı, al al. <laughs> gerçekten hazırım dedi ve hazırlandım ya. Şu an var ya ne yapıyor çok merak ediyorum. <laughs> Kesin evde çok böyle bak Çok merak <laughs> ediyorum. Sen... Hello! Sen ne yapıyorsun ya? Ne Sen yapıyorsunuz? yapıyorsunuz? Sen neredesin? Amerika'da mısın? Hayır, geldim. Döndüm. <laughs> Köpeğini yalanmak da ya. Köpeğini yalanmak da ya. <laughs> ne yapıyorsunuz? Setteyiz. Neredesin? Setteyiz. Ben de oturuyorum, diziyi bekliyorum. Bugün Çok diziyi tatlı. izliyoruz. Peki, bütün dizi boyunca o zaman mesajlarını bekliyorum. Tamam, hepsini... <laughs> <laughs> Dersime de iyi çalışıp da hemen yazacağım. Evet. ne, dedi, ne diyeceğimi biliyorsun sonra. <laughs> Twitter'da olay <laughs> oldu. Özledik seni. Bir, bir ne? Twitter'da olay olmuşuz. Bütün fanlarınız bana Twitter aç diye diye baskı yaptı ve Twitter'a girdim. Ya inanılmazlar bugün. Bakalım. Harikasınız. <laughs> öpüyorum seni. Ben de sizi çok öpüyorum. Sete bekliyoruz. Tamam sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Okey, şimdi Serhat tanıdık biri olduğu için ben bunu kabul etmiyorum. <laughs> bir şey söyleyeceğim de, provaya girmemiz gerekiyor olabilir artık. Bak görüyorsunuz, hep oyun bozuyor. Ama ne hep yapayım yani? Hep görüyorsunuz değil mi? Ben bir şey sizinle... Kerem, maç var. Dört dakika. Ya. bir şey demeyeceğim şimdi. Ya. Yeah. Tamam. Al We're gone. Tamam, bekliyoruz da... Iyi. Aa. Merhaba. Merhaba. Aa. Nasılsın? İyiyim siz. İyiyiz. Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Adın neydi? Melek. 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 Güzel bir Çok isim. Güzel Gerçekten ismi. güzel bir isim. Dizimizi izleyecek misin? Teşekkür ederim. Tabii ki. Harika. Melek çok memnun olduk. Yapıyorum sıra bakma biraz kısa evet. olacak çünkü Gizliler. gitmemiz lazım evet. ama bir soru alabiliriz. Bir sorun var mı bize? Eee evet, evet. yoksa önemli değil. Şey. İşte, kavga ettiğiniz konuşuluyor. Ben tabii inanmadım. İnanma. Zaten İnanmayım okudun çoğu şeye şey inanma. Evet. Yok öyle bir şey. Aynen. Biz kavga edebiliriz. Biz çok ama. seviyorum. Biz de seni çok Biz sevdik. De seni çok yapıyorum. bay bay. Memnun bay, memnun bay melek. ederim. Okey. Şimdi bizim sete gitmemiz lazım. lazım artık. Hepinizi evet. çok seviyoruz. Ee... Teşekkür ederiz tekrar 2 geçen tweetleriniz için. Takipte olacağız. Bye bye.